Hadi biraz hareket. Spike JD düştü. Bir düşman kaldı. Sen kimsin ki beni? Yakar. Spike yerleştirin. Merhaba. Gözlere dikkat. Bir düşman kaldı. Aldım. Ultim hazır. Gözlere dikkat. <laughs> Burası. git. bay ah. ah. baya bir düşman kaldı. Ah. Ah. Bir arkadaş yok herhalde. Hey. Şimdi. Hadi biraz hareket. <laughs> Gözlere <laughs> <Gözlelim>. dikkat. <laughs> saldıran başlangıcında düştü. Doldurun. Kalmadı. Yakar. Çıktı gitti mi? Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Sen bir soda iç. Dolduruyorum. Hop. Sen nereye? Ya Yakar. Spike ağda düştü. Dolduruyorum. Kaldı. Dolduruyorum sakin ol sakin ol spike a'da düştü ta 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 ta. ayakta kalan son oyuncu gözlere dikkat bir düşman kaldı dü yakar tek tabanca Size bir şey olmaz mı sandınız? Hadi biraz hareket. Acıdı mı? Bir düşman Ölüm kaldı. Çek. Bir. <laughs> bir düşman kaldı. Başına yorulmasaydın keşke. Göz. Biraz hareket Gözlere dikkat 3'te 3 üç. Bir düşman kaldı Dikkat Gözlere dikkat Spike C'de Yakar. Baya baya ürün. Dikkat. Bir düşman <laughs> kaldı. <laughs> Hadi biraz hareket. Sakin olacağım. Herkesten kahraman ol. Yakar!